Civarımda 3 elti bana böyle bir soru sordu. Gıybet ediyoruz, günahını alıyoruz, ne yapalım filan, bundan da kendimizi alamıyoruz. Bir araya geldiğimiz zaman illa söz kayınvalideye geliyor filan dediler. Valla dedim sizin onun günahını almanız sebebiyle o kurtulur Allah'ın izniyle. Yani. Fakat şunu yapabilirsiniz. O an geldiğinde hepiniz 11 İhlas bir Fatiha okuyun ve sevabını kayınvalidenize <laughs> hediye edin. Çünkü çekiştirmek istediğin, kızdığın insana hayır dua etmek insanın kendisine tedavidir. Kendisine iyi gelir. Yani kızıyorsun, buna rağmen hayır dua ediyorsun ya. Bu çok iyi bir durum. Acı olduğunu biliyorum ama bu bize yarayışlı, bize faydalı. Zahmet etmesinler. Allah işini bilir. Sen öldürdün diye ölmez. Bir de zaten ölünce mutlu olur musun? O da kesin değil. İnsan sevdiğinin sevdiğini de sever. Hayatım dediğin insanın annesini de seversin yani. Sevmelisin yani. Yoksa samimi olmaz yani.